Merhabalar. Bugün biraz beynimizden bahsedeceğiz. Beynimiz iki tane yarı küreden oluşuyor. Bir tanesi sağ, bir tanesi sol. Bir tanesi bizim duygularımızı, sevgimizi, aşkımızı, huzurumuzu, mutluluğumuzu idare ediyor sağ beyin. Bir tanesi ölçme, değerlendirme, zaman, mekan. Her şeyi lineer olarak algılayabilme, hafıza, hatırlayabilme. İkisi de birbirini dengeleyen tarzdadır. Yani biri olmadan diğeri zayıf düşer. Hayatımızı idamede zorlanırız. Peki hangisini daha çok kullanıyorsunuz? Modern zamanın bugünkü tavsiyeleriyle sol beyninizi daha çok kullanıyorsanız hayatınıza mutluluğu daha az alıyor olabilirsiniz. Ama sadece sağ beyni kullanıyorsanız daha az sol beyni kullanıyorsunuz. Bu sefer ölçme, değerlendirme veya mantık ve zekadan biraz eksiklikler olabilir. Ama bu ikisini kullandığımız anda ve özellikle dengeli bir şekilde kullanmayı öğrendiğimiz anda ikisinin bambaşka bir gücüyle bir bağlantı başlıyor. Yani bedeninizde sağ ve sol tarafta bir uyumlanma, dünyayla ve ruhsal dünyayla bir barış. Sağ ve solun uyumu. Ve buradan itibaren artık başka yetenekler, başka özellikler başlıyor. Bizim rahatsızlıklarımızın birçoğu sağ ve sol arasındaki uyumsuzluktan kaynaklanır. Yani geçmişle geleceğin uyumlanamaması veya sağ ve sol beynin çatışması. Bir yerde içeride ruhsal veya maddesel, ruh ve maddenin çatışması veya kavgası. Eğer bunu barıştırdığımız an, işte o zaman beyinde bir huzur, mutluluk, hedefini bilen, doğru yere, doğru yöne giden bir insan olabilme özelliğimiz başlıyor. Ve bundan sonra adım adım başka özellikler geliyor. Hani insanı kamil özellikleri. Burada ise bağlantılar. Yani bizim dünyayla eğer bağlantımız artıyorsa, evet madde, zihin, daha fazla belki maddenin getirdikleri ve bunun imkanları. Ama ruhsal dünyayla bağlantılar artıyorsa bu sefer de gerçekten o moral değerler, belki sevgi, aşk, maneviyat gibi zenginlikler artıyor. Beynimizin farklı özelliklerine bakalım.
Örneğin dahilikle, yani delilikle dahilik arasında nasıl bir fark var sizce? Bir insan ne oluyor şizofren oluyor, ne oluyor diyelim ki vahiy alan, bir bağlantı kuran oluyor. İşte bunların aralarında aslında çok ince, çok küçük farklar vardır. Ama o küçücük görünen fark bambaşka alanlar yaratır beynimizde. Örneğin falcıları düşünün. Evet, kimisi gerçekten belli bağlantılarla sizlere belli aktarımlar yapabilir. Belli, belli algılamalar yapabilir. Yani beyninin belli bir bölümünü doğru kullanarak veyahut sürekli o alanı açarak hissiyatını ve algılamasını arttırabilir. Veya bir şairi düşünün. Örneğin aktarım yaptıkça ilham daha fazla gelebilir ve daha çok aktarımlar yapabilir. Hatta bunun en üst seviyesi peygamberlik misyonunu da düşünün. Verilen bir vahinin aktarılmasında da aslında benzer mekanizmalar kullanılır ama çok üst derecede. Peki beynimiz burada nasıl bir fonksiyon görür ve biz bundan nasıl faydalanıp kendi hayatımızda kullanabiliriz? Aslında burada hipofiz ve epifiz bezlerimiz çok etkindir. Yani özellikle buradaki salgılar, son zamanlarda işte buna e, önce D M T diyorlardı, şimdi daha da üstlerini buldular ki artık e, metalarını, e, melatonin gibi e, hormonların, melatonin ve serotonin yanına salgılanmasıyla bağlantısal çeşitli elektriksel durumların olduğunu tespit ettiler. Fakat buradaki ince nokta şu. Evet, epifiz bezimiz bizim içsel veya göksel bağlantı noktamız. Burada bir bağlantıyı sağlayabiliriz. Fakat bu bağlantıyı diyelim ki çeşitli kimyasallarla, çeşitli dumandır, ottur, gıdadır, mantardır, bir sürü şeylerle de yap- yapılabilir. Fakat beynin buradaki şu anda tahmin edemeyeceğimiz kadar çok sınırsız alanı olsa da manevi içerikli bir alan girdiğinde beynin sınırı burada zorlanır ve illa daha derine gidebilmek için kalbin gücüne ihtiyaç duyar. Fakat kimisi de bu bağlantıların dünyada esiri de olabilir. Yani çeşitli obsesif veya şizofren vakalarda gelen titreşimlerin tamamen tutsağı olma durumuna da gidebilir. Veya gelen bir aktarım veya tesirin veya enerjinin hayat içerisinde doğru kullanım, yani onun Toprağına ekilen bilgi eğer kişinin nefsiyle, egosuyla ilgili eğer bir problemi varsa bu sefer kişide büyük bir kompleks, ben oldum, ben yaparım, ben zaten şöyleyim diyerek o kişiyi çok daha geri seviyelere, çok daha geri titreşimlere götürebilir. Fakat eğer kişinin nefsi, egosu, kibri, gururu gerçekten temizlenerek, arınarak bir bağlantıya geçtiyse o zaman bu bağlantı çok daha yükselerek işte o kalbin yardımıyla da çok daha değerli ve kıymetli bilgilerle bağlantıya götürebilir. Yani aslında her yerde bu sağ ve solun içerideki pozitif ve negatifin unsuru devam etmektedir. Yani her bağlantı pozitif değil veya illa negatif olacak diye de bir şey değil. Diyelim tespit ettiniz. Beyninizin sağ veya solu diğerine göre daha fazla çalışıyor. O zaman eksik olan tarafı biraz daha güçlendirici hareketler. Diyelim ki eğer e, sadece sağa doğru yapılan bazı hareketler varsa sola doğru bedensel hareketler yapabilirsiniz. Örneğin zihninizi çok kullanıyorsanız zihninizi dinlendirici nefes meditasyonları yapabilirsiniz. Veya daha içe dayalı, daha tefekkür veyahut manevi sistemlerinizi arttırıcı çalışmalar, odaklanmalar yapabilirsiniz. Eğer sağ beyninizi çok kullanıyorsanız da bu sefer mantığınızı, zihninizi, akıl sistemlerinizi geliştirici pratikler ve egzersizler yapmanıza fayda olacaktır. Sağ ve solun aslında temizlenerek denge ve uyum içerisinde an be an kişinin hayatla bağlantı kurarak kendi özünden, varlığından veyahut sistemin akışından beslenebilmesi mümkündür. Ve bu bizi geçmişin ve geleceğin çeşitli etkilerinden koruyarak ve özgürleştirerek şu ana davet eder. İşte sağ ve sol beyin uyumlandığında yeni bir dönem başlar. Onun adı andır. Hepimize teşekkür ederiz. Hoşça kalın.